Nasıl geçer hayat böyle?
Susuyorum, çok yalnız kaldım işte duruyorum. Ölüme yakın uykularda.
Hep böyle.
Herkese selamlar arkadaşlar, ben swecy, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber koleksiyon savaşlarımızın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar 45.000 VP değerinde olan, ayrıca 2100 TL değerinde olan koleksiyonu sizlerle beraber inceleyeceğiz. Ayrıca şu an devam eden iki kişiye 1250 VP çekilişine katılmayı unutmayın. Bir gün sonunda açıklanacaktır. Şu anda siz bu videoyu izlediğiniz zaman yaklaşık bir 19 saati falan kalacak. Mutlaka arkadaşlar sizlerden rica ediyorum, çekilişlere katılın. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmak, videomuzu beğenmek, yorumlar kısmına herhangi bir yorum yazmak, ayrıca Discord'a gelerek kısmında bulunan çekiliş odasına gelerek oradaki emojiye bir defa bastığınız zaman çekilişi otomatikman alınmış oluyorsunuz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Umarım ki ihtiyacı olan birine çıkar. Bu arada hesabını bana güvenerek veren Hafker kardeşime çok teşekkürler. Koleksiyona bastım gitti. Koleksiyona girdiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar nacizane o kadar abartı olmayan bir koleksiyon bizleri karşılıyor. Şimdi isterseniz şöyle klasiklerden bir başlayalım. Bu arada sevgili arkadaşlar cidden sizlerin fikirlerine çok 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 ihtiyacım var. Hangi içerikleri görmek isterseniz mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Dün bir kısa video attım. Kısa videoların devamı gelsin veyahut da arkadaşlar çok fazla koleksiyon savaşlarımı görmek isterseniz veya troll videolarımı gelsin. Lütfen bunları yorumlar kısmında yazın. Yorumlarınızı her zaman önemsiyorum arkadaşlar. İster iyi yorum olsun, ister kötü yorum olsun. Elimden geldiğince tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Evet, şöyle klasiklerden başlayalım. Bir adet asil klasiğimiz var. Görmüş olduğunuz gibi ayrıyetten elektro klasiğimiz var. Minik tabanca klasiğimiz var. Prizma klasiğimiz var. Son yolculuk klasiğimiz var. Ayrıyetten sonsuz klasiğimiz var. Son olarak şakençelik klasiğimiz var. Klasikler toplamda arkadaşlar 8 tane klasiğimiz var. Bir tanesi yükseltilebilir. Çok güzel, bak şu an beğendim bu hesabı. Fazla bir şey alınmamış. Short skinlerimize geldiğimiz zaman bir adet daha çürük shortimiz var. Altın harfi shortimiz var. Hükümdar shortimiz var. Geri kalanları da tek tek sizlere göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi Frenzilere geldiğimiz zaman hükümdar frenzimiz var. Diğerlerini de şöyle gösterdim sizlere. Şu hesabı şöyle güzel bir frenzy skin olabilirdi aslında. Bu hesabı sahibine seslenmek istiyorum kardeşim. Lütfen bu hesaba şöyle durumun olduğu zaman bence bir frenzy skin alırsan koleksiyonu tamamen tamamlamış olacaksın. Zaten Craft skinim var, Ghost skinim var, Şerif skinim var. Şöyle şimdi sıra ise Ghost'larda. Ghost skinlerimizde bir adet Afet Ghost'umuz var. Bu arada arkadaşlar sizce oyundaki en güzel Ghost skin hangisi? Fatih Ghost mu yoksa Sihirpunk Ghost mu? Bana kalacak olursanız bence Fatih Ghost, hem de default rengi benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Ayrıyetten Galaxy arası Ghost'umuz var. Diğer Ghost skinlerini şimdi şöyle sizlere gösterdim. Görmüş olduğunuz gibi Ghost skinlerimiz toplam 9 tane Ghost skinimiz var. Bir tanesi yükseltilebilir, KP diyebiliriz. Şerif skinlerimizde bir adet yağmacı şerifimiz var. Benim en çok kullanmayı sevdiğim renginde kullanmış. Bak şu an gözüme girdin. Ahşap şerifimiz var. Elektro şerifimiz var. Işık dalgası şerifimiz var. Kitak şerifimiz var. Görmüş olduğunuz gibi şöyle sizlere gösterdiğim Stinger, Bulldog, Marshall skinlerini şöyle isterseniz hızlı bir şekilde bakalım. Bulldog'lara da bakalım. Yani bu koleksiyon savaşlarında en güzel hesap bence arkadaşlar, hatırlayanlar vardır illaki. Toplam değeri hesabın 36.000 TL'ydi. Yani mağazaya geldiğimiz zaman buraya hiçbir şey gelmiyordu. Burada tek şu yazıyordu. Valorant'ı desteklediğin için teşekkürler yazıyordu. Yani mağazasına hiçbir şey gelmiyordu. Onun da videosunu izlemek isterseniz sağ taraftan çıkan kartlardan ulaşabilirsiniz.
Kendi kendinize bir soracaksınız. Benim kendime sorduğum gibi.
Boşuna yaşıyoruz. Bunu diyeceksiniz. O zaman hazırsanız hiç beklemeden koleksiyona tıklayalım. Arkadaşlar şimdi koleksiyona geldiğimiz zaman şöyle söyleyeyim sizlere, şuradan bahsedeyim. Kardeşlerim, bu hesabın mağaza kısmına girdiğimiz zaman mağazaya bir şey gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor. Ne yazıyor? Valorant'ı desteklediğin için teşekkürler. Yani bu ne anlama geliyor? Hesabın sahibi Ali kardeşim bu zamana kadar oyuna gelen tüm skinleri almış. Hatta vitrinleri de almış A'dan Z'ye kadar. Ve şu anda üstüne üstün yetmemiş 63.000 VP yüklemiş bu hesaba. Gördüğünüz gibi tablo ortada. Bu zamana kadar eğer ki bu hesaptan iyi bir hesap varsa, bu hesaptan üstün bir hesap varsa ne dilerse dilesin benden. Bunu da buradan sizlere söylüyorum. Çünkü ben bu hesaba girdiğim zaman hani inanmadım ya böyle bir şey olduğuna. Bir girdim hesaba, böyle kaldım.
Spectre skinlerimizde bir adet anomali Spectre'miz var. Ayrıca Vakur Spectre'miz var. Kubik Kurbağa Spectre'miz var. Görmüş olduğunuz gibi bence arkadaşlar anomalinin en güzel rengi bu renk diyebilirim böyle. Buz kristallerine benziyor. Benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Guardian skinlerimizde Şakan Çelik Guardian'imiz var. Altın Afet Guardian'imiz var. Nitro Guardian'imiz var. Yapboz Guardian'imiz var. Operatör skinlerimizde İyon operatörümüz var. Köken operatörümüz var. Tabii ki de kökenin bu rengini kullandım gitti. Yani şu anda bu hesabı az çok böyle kavradım arkadaşlar. Pek fazla bir skin alınmamış. Aslında en iyisini yapmış. Benim görüşüm şahsen şudur arkadaşlar. Bence bir hesaba ikiden fazla skin alınmamalı. Hani ne yaparsın mesela, gidersin Vandal'lara bir yağmacı Vandal alırsın veyahut da Ejder Vandal alırsın. Phantom'lara gidersin bir Lollipop Phantom alırsın. Ion Phantom alırsın. Böyle böyle yaparsın. Ama onları kullanırsın şöyle bir 3 4 5 ay sıkıldım. Yeni skinler alırsın. Şahsen benim oyuna karşı görüşüm böyle. Benim kendi hesabım da böyle. Bakın skinlerimizi şöyle gösterdiğim hızlı bir şekilde. Jatkeleri de gördük. Ares'leri de şöyle gördük efendim. Odin skinlerimizde bu Odin'i kullandım gitti. Çünkü arkadaşlar Asil Odin'in bir nevi çakması böyle. Koleksiyonda gördüğüm zaman sanki böyle bir Asil Odin varmış gibi kendimi havalı hissediyorum <laughs> diyormuşum bir de, tabii ki de öyle bir şey yok. Işık dalgası Odin'imiz var. Prizma Odin'imiz var. Phantom skinlerimizde bir adet Spectrum Phantom'ımız var. Bu arada bu Phantom'ı almayı çok istiyordum arkadaşlar. Fakat oyun içinde böyle yerden toplaya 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 kullandım. Pek beğenemedim ama sonradan beğenmeye başladım. Yani bende böyle bir döngü var. Sizlerde var mı arkadaşlar ya? Mesela bu skin'i mağazaya geldiği zaman beğenmiyorsunuz. Ondan sonra beğeniyorsunuz. Sonra mağazaya gelmiyor bir daha. Nasıl? Mükemmel bir şey ya. Ayrıca Artisan Phantom'ımız var. Asil Phantom'ımız var. Deli Pop Phantom'ımız var. Işık dalgası Phantom'ımız var. Özel hareket Phantom'ımız var. Bak Phantom'larda birazcık abartılmış ama arkadaşlar zevkler ve renkler asla tartışılmaz. Yıl 2012. Phantom skinlerimizde 4 tane yükseltilebilir Phantom skinimiz var. Bence gayet iyi diyebilirim. Şimdi isterseniz şöyle bir Vandal skinlerimize bakalım. Vandallara geldiğimiz zaman olmazsa olmazımız biliyorsunuz. Koleksiyon savaşlarımızın random hesapların vazgeçilmezleri Ejder Vandal, Yağmacı Vandal. Bu ikisi olmazsa olmaz. O hesap hesap değildir. <laughs> Yağmacı Vandalımız var, Ejder Ateşi Vandalımız var, Altın Afet Vandalımız var, Kitak Vandalımız var, Nitro Vandalımız var, Su Altı Vandalımız var, Suvari Vandalımız var. 2 adet yükseltilebilir Vandal skinimiz var. Bence bu arkadaşımız birazcık Phantom oynamayı daha çok seviyor gibime geldi. Ben Phantom'u hiç kullanamıyorum arkadaşlar ya, Vandal gibi.
Bazen böyle yeri geliyor Vandal'ı hiç kullanmak istemiyorum. Phantom'a geçiyorum. Phantom'a geçince Vandal'ı kullanmak istiyorum. Çok değişik bir döngü oldu. Aslında bir nevi. Hani Eco da aynı şekilde bazen böyle Ghost'la 3-4 kişi vuruyorum. Bazen hiç vuramıyorum. Klasikle vuruyorum. Değişik bir döngü oluyor. Tam olarak bilmiyorum. Şimdi geldik bıçak skinlerimize. Bu arada bu hesabın kariyerine bakacağız. Oyuncu kartlarına bakacağız. Uğurlarına bakacağız. Yanınıza bir çayınızı kahvenizi alın. Bu videoya kendinizi bırakın. Ve hala buraya kadar izliyorsanız sizlerden ufacık bir ricam olacak arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkürler. Bıçak skinlerimize geldiğimiz zaman bir adet Fatih kılıcımız var. Ayrıca altın afet hançerimiz var. Bence arkadaşlar şunu söyleyebilirim ki bu zamana kadar Battle Pass'te en güzel gelmiş bıçak skini budur yani. Altın afet hançerdir ya. Benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Ayrıca iyon enerji kılıcımız var, Keytak bıçağımız var, özel harekat kelebeğimiz var, prizma baltamız var, semavi yelpazemiz var. Bıçak skinlerimiz toplamda arkadaşlar 4 tane bıçak skinimiz var. Bence gayet iyi. Evet, koleksiyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Klasiklere baktık, zibil tane şeyi inceledik. Bir de isterseniz şimdi şu hesabın oyuncu kartlarına bakalım. Oyuncu kartlarımızda toplamda 110 tane oyuncu kartımız varmış. Ben bu arada bu sezonun Battle Pass'inden gelen bu kartı bayağı bir beğendim arkadaşlar ya. Çok hoşuma gitti şahsen. Ayrıca şöyle şimdi sizlere hızlı bir şekilde oyuncu kartlarımızı da gösterdim. Bir de uğurlarımıza bakalım. Uğurlarda neler varmış. Toplamda 74 tane uğurumuz var. Galiba hesap Diamond diye düşünüyorum. Plat da olabilir, Diamond da olabilir. Bu arkadaş tanıyan varsa şu an durdursun videoyu, yorumlar kısmına dakikasını yazıp ismini yazsın bu arkadaş. H ile başlıyor ismi. Hadi bakalım. Görmüş olduğunuz gibi uğurlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Savaş bileti alınmış mı? Savaş biletini de almış. Gayet güzel. Ajanlarımıza baktığımız zaman ajanların da hepsi açılmış. Ayrıyetten şöyle mağazasına bakalım. Mağazasına güzel bir şey gelmemiş. Sihirpak Marshall gelmiş. Alınmaz diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar Valorant Go 2 ciltten kendinize uğurlar aldınız mı? Veyahut da uğurlar hakkında sizlere çekiliş yapmamı ister misiniz? Mutlaka bunları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda 7 günü var gitmesine. Biliyorsunuz ki çekilişimizin açıklanmasına bir gün kaldı arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. Bu çekilişten sonra Valorant Go 2 cilt hakkında bir çekiliş başlatalım mı? Mutlaka bunu yazın, sizlerden rica ediyorum. Hani mesela ne yaparız? Koleksiyondan istediği bir tane skin'i veyahut da 3 tane uğuru bir kişiye hediye ederiz. Veyahut da 2 kişiye de olabilir. Bu tamamen sizlerin isteği üzerine. Her şeyine baktık. Şimdi bu hesabın geldi kariyer. Bu arada hesabın level'ı 237 level'mış maşallah. Rankına bastığımız zaman hesabımızın rankı Diamond 2. Şöyle bir kısım kademesine bakalım. Şuradan başlayalım. Burada arkadaşlar ilk oyunun başladığı zamanlar, yani açıldığı zamanlar Bronz 2'den gümüşleri görmüş. Ayrıyetten ondan sonra plat 1'lerden platin 2'leri görmüş. Yavaş yavaş yükselmiş diye tahmin ediyorum. Evet, plat 3'leri görmüş. Ayrıyetten platin 3, Diamond 1 çok güzel gitmiş buralarda. Platin 2, Diamond 2 öyle görmüş. Buralarda bir tık kendini geriye atmış. Bunun da sebebi şu arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam biliyorsunuz ki kırmızının açılması için 5 tane maç atıyorduk. Yani bildiğim kadarıyla Immortal birisi Diamond 2'ye falan düşüyordu. Veyahut da Diamond birisi Plat 2'leri falan düşüyordu diye tahmin ediyorum. O zaman galiba düşmüş. Şimdi tekrardan yükselmiş görmüş olduğunuz gibi. Elmas 2'de şu anda kaç LP'miş? Şöyle bakalım bir 17 LP. Çok rahat bu hesabı Immortal yapar diye düşünüyorum.
şahsen. Aldığı killleri de şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet de güzel killer almış. 22 kill almış, 15 kill almış, 17 kill almış. Bu arada 15 kill diyorum arkadaşlar çünkü zaten yüksek eloyu bilenler bilirler. Yani takımdaki herkes oynuyor. Mesela şu maçına basayım şöyle bir skor tablosuna gireyim. Ha, görmüş olduğun gibi mesela bak 24 vurmuş, 26 vurmuş, 20 vurmuş, kendisi 17 vurmuş, 15 vurmuş. Hani 15, 14, 20 killer gayet kafi olabiliyor yüksek elolarda diyebilirim aslında. Evet, bir koleksiyon savaşlarımızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün ne yaptık? Toplamda 45.000 VP değerinde olan 2100 TL değerindeki koleksiyonu sizlerle beraber inceledik. Mutlaka arkadaşlar bu koleksiyonu 10 üzerinden kaç veriyorsunuz belirtmeyi unutmayın. Ben şahsen bu koleksiyonu 10 üzerinden 9 veriyorum. 1 puanı şuradan kırdım. Komple tüm skinler alınmış, fark ettiyseniz Spectre skin olsun, Operatör skin olsun, bir Frenzy alınmamış. Belki de Frenzy'yi kullanmıyordur, sevmiyordur, orasını bilemem. Benim oyum 10 üzerinden 9 diyebilirim aslında. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz.
Hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra?